Evrensel yasaları bakın. Parmağını kımıl, parmağınızı kımıldatmas, kımıldatmanız bile kurallar dahilinde olmalı. Yani siz her şeyi biliyorsunuz, öğrendiniz, e, ya sizi e, beceri verildi ya da basiretiniz var. İzin olmadan sırf kendi istediğiniz diye başka tarafa, iradeye müdahale edemezsiniz. Onun üstündeki varlıksal enerjiyi alamazsınız. Enerjisini düzeltemezsiniz. Sadece ve sadece dua edebilirsiniz. Onun iradesi olarak kabul ederse yapabilirsiniz. Ha, e, bu yanılgıya düşen arkadaş çok. Mesela öyle şeyler yapar ki e, şu anda der bölgemdeki bütün karanlık enerjiler yok olsun, parçalansın, ölsün. Kurala karşı. Ondan sonra ülkemizdeki e, ne bileyim karanlıklar dağılsın, kurala karşı arkadaşlar. Öyle kişilerle karşılaşıyoruz ki e, hocam diyor, ben diyor karşımda yolda yürürken diyor ya da akrabam diyor üstünde varlığı görüyorum diyor. Onu alıyorum, parçalıyorum diyor. O her şeyi tertemiz yapıyorum. Suç. Yani açık verirsiniz, öyle bir şey yapmıyorsunuz. Yapmanıza izin verilmez. Yaptığınızı zannedersiniz. Bunları öğreneceğiz. Yani tutup da e, izin almadan herhangi bir enerjik işlem yapamazsınız. Dua edin. Bakın üst makamlardan e, sistem doğrulaması yapıldıktan sonra e, karşılığı gelir. Öbür türlü sizin yaptığınız her şey evrensel kurallar vardır, yasalar vardır. Ona takılır.